bin dokuz yüz yetmiş iki yılının bu sıradan cuma gecesi tiyatrocu Kemal Sunal'ın hayatının dönüm noktası, Kemal Sunal sinemasının ise başlangıcı olacaktı. Zira sahneye adım attığında kahkahalar atıp onu alkışlayanlar arasında ünlü yönetmen Ertem Eğilmez de vardı. Gözlem yeteneği çok yüksek olan Ertem Eğilmez, sahnede onu gördüğü anda binlerce film dönmüştü kafasında. Başrol olan Metin Akpınar'la Zeki Alasya'nın arkasında elindeki uzun saplı süpürgesiyle dikilen çocuğu hayal dünyasında kılıktan kılığa sokmuştu. Şimdi bu hayali gerçeğe dönüştürme zamanıydı. Herkesin saygıyla karşıladığı, her fikrini dinlediği adam şimdi gururlu gözlerle ona bakıyordu. Utandı, gözlerini kaçırdı. Ama o tanışma eli uzanmıştı çoktan. Filmde oynamak ister misin delikanlı? Sözleri duyuldu beraberinde. Zeki ile Metin kenardan onun vereceği tepkiyi izliyordu. Zaten Ertem Eğilmez onu izlemesi için bizzat kabarenin sahipleri tarafından davet edilmişti. Öylece dona kalmıştı. İçinden geçen yüzlerce farklı duygu mutluluk kapısından başka bir yere çıkmıyordu. Teklifi düşündüğü için değil, dumura uğradığı için geç de olsa oynarım abi yanıtını verebilmişti. Tamam dedi Ertem abisi. Oldu bu iş. Yarın Taksim'de buluşalım. Metin'le Zeki'ye de bir kafa selamı verip iyi akşamlar dileyerek kulisten çıktı.